Yaklaş. İyice yaklaşsın da. Yaklaşsın iyice. Esselamu Aleyküm. Türkmen Dağları'nın, Türkmen Cephesi'nin yiğitlerinden, yiğit neferlerinden oluşan tamamı Türk kardeşlerimizin gönüllü olarak bu sevdaya baş koyduğu kayıtımı buradan bize gönül vermiş, Türkmen Dağları'na gönül veren, yardım eden herkese selamlarını iletir. Türkmen Dağları şu anda biraz zor durumda. Bazı imkansızlıklardan dolayı topraklarımızı yavaş yavaş milim milim de olsa kaybediyoruz. Çünkü kaleşle uçağa, el bombasıyla tanka saldırmak zorunda kalıyoruz. Bizler burada imkanı, kabiliyetimiz yüksek, teknik donanımımız zayıf. Bizlere yardım eden tüm herkese Allah rızası için seslenmek istiyorum. Bizlere yardım ederken makarna, un, şekerden ziyade teknik donanım, gece görüş, termal ve uçakları düşürebileceğimiz bazı malzemeler gerekli. Bunları yardım ederken iyi düşünün. Biz bunları buradan temin edebiliriz. Bizlere maddi imkan olarak yardım edebilirsiniz. Devlet büyüklerimizden, Cumhur Reisimizden ve diğer yardım eden iş adamlarından Türkiye'de tüm herkese seslenmek istiyorum. Türkmen Dağı şu anda zor durumda. Allah aşkına dünyanın neresinde olursa olsun bu videoyu izleyen tüm Müslüman gençlere seslenmek istiyorum. Nasıl evinizde vicdanınız rahat yatabiliyorsunuz? Burada yağmur çamur içinde bizler huzurluyuz. Aç kalsak, susuz kalsak da çok önemli değil. Ama şu kutsal topraklarda Osmanlı'nın diriliş başlattığı şu Türkmen dağlarının şehitlerle donanmış şu topraklarına yardım için, Allah rızası için gelin. Neyi bekliyorsunuz? Bundan iyi bir cihat var mı? Bundan güzel, bundan gururlu, bundan onurlu bir yer var mı? Lütfen hem yardım edin hem yardıma gelin. Buraya gönderdiğiniz yardımları bizlere ulaştırıncaya kadar kontrol edin. Bakın şu yiğitlere bakın. Bakın şu yiğitlere. Hiçbirinin mahferi göğsünden düşmüyor. Kanının son damlasına kadar seve seve canını vermeye hazır. Bizlere termal gönderin. Bizlere kanas gönderin. Bizlere gece görüş gönderin. Biz kefereyle her türlü başa çıkarız. Bu imkana, bu yüreğe, bu imana sahibiz. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Selam olsun bizleri izleyen tüm Müslümanlara. Allah sizlere yardım etsin. Bizler her zaman burada, gönüllerimiz sizlerden yana. Lütfen yardımlarınızı bizden esirgemeyin. Esselamu Aleyküm.